Hayati Yavuz Ağabey Kilis Caddesi'nde yere bakarak kara kara düşünüyor, bir yandan da yürümeye devam ediyordu.
Ahmet ya burada yoksa, ya başka yere gittiyse ne yaparım?
İşte o tam bu düşüncelere dalmışken birden biri omuzundan tuttu, kendine doğru çevirdi. Bir de ne görsün? Aradığı kişi tam karşısındaydı. Gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Ardından büyük bir sevinçle
Allah Allah! Ahmet, sen nereden çıktın böyle?
ikisi de birbirini o saatte o yerde görmenin şaşkınlığı içerisindeydi. Sanki kader onlara bu köşe başında randevu vermişti.
Hayret, vallahi hayret. Nasıl oldu da denk geldik?
Ya kurban Allah'ı sen ha. Kemeraltı'ndaki o koca dükkanı bırakıp da nasıl geldin bura? Neye geldin? Sıkıntı yok inşallah.
Sen onu bırak da sen nereden çıktın asıl? Kafamda yuvarlıyorum seni nereden bulacağım diye pat karşımdasın. <laughs>
Kolundan tutar,
Gel hele gel. Gel otur da bir çay çek, bir konuşak gel.
Çok iyi olur. Seninle konuşacak çok önemli bir meselem var.
bir köşede oturup çaylarını içerlerken Hayati Yavuz Ağabey Kilis'te bulunma sebebini, Hocaefendi'yi sınırdan geçirme konusunu tüm çaresizliğiyle Ahmet'e anlatır. Ardından birlikte bir eve geçtiler. Evde başkaları da vardı. Saatlerce kafa yordular. Hocaefendi'yi nasıl geçireceklerini düşündüler, taşındılar. Ancak akıllarına güvenilir ve risksiz bir yol gelmiyordu. Ahmet birden ayağa fırlayıp
Ben gidem alam gelem.
Yok, olmaz. Benim de orada olmam lazım.
Abi sen gelme, ben alıp gelem.
Oğlum, bu o kadar basit değil. Bu eşya değil ki alıp getiresin. O benim hocam. Onun yanında olmam lazım. Sen sadece beni oraya gönderebilecek bir yol bul, o bana yeter.
bir süre sonra Ahmet, Hayati Yavuz ağabeyi evin kapısından uğurlarken cebinden çıkardığı küçük bir kağıdı uzatarak
Tehsiye bin, ha bu adrese git. O zat seni karşılayacak. Tehsiyle sınırdan geçersen Halep'tesin. Yolun açık ola.
Hayati Yavuz ağabey, Hocaefendi'nin konakladığı Suriye Halep'teki Yeşil Otel'e ulaşır. İki katlı bir otel. Ahşap merdivenleri hızla çıktı.
Yukarıda loş bir odada Hocaefendi'yi elinde Kur'an-ı Kerim okurken buldu. Hocaefendi başını kaldırdı, gözleri parladı. Büyük bir hasret ve heyecanla yerinden fırladı, Hayati Yavuz'a doğru atıldı ve onu sımsıkı kucakladı. Uzun süren bu sarılış yaşanan tüm gerginlikleri bir anlığına unutturmuştu.
Ne oldu, anlat bakalım.
Hocam benim bir planım var ama tutar mı tutmaz mı bilemiyorum. Burada Osman diye biri çalışıyor.
Evet, biliyorum, o bize hizmet ediyor.
Onun amcaoğlu telefon edecek. Benim arkadaşım. O bizi buradan alacak, geçeceğimiz yere kadar götürecek. O dönecek, orada Ahmet'le buluşacağız. O da bizi sınırdan geçirecek.
Tamam.
Ben de size eşlik edeceğim. Bir de delil dedikleri yolu bilen iki kişi daha bizimle olacak.
İkindi güneşi şehre eğilirken otelden ayrılırlar. Yanlarındaki Osman'la bir taksiye atladılar. Hocaefendi yolculuğun bundan sonrasının kolay olacağını zannediyordu. Zihninde canlandırdığı senaryonun rahatlığı içerisindeydi. Sınırın iki yakasındaki görevlilerle anlaşma yapılmış, kimlikler sorulmayacak, pasaportlara tek bir damga bile vurulmayacak, usulca Türkiye'ye geçilecekti. Tamamen göz yumulacağını zannediyordu.
Taksi! Taksi!
Osman yol boyunca sessizliğini koruduktan sonra dönüp her ikisine birden bakarak
Bana bir şey anlatmanıza gerek yok. Ben her şeyi biliyorum.
bu tehlikeli yolculukta kısa bir zaman dilimi içinde tam 3 ayrı yere uğradılar. İkisi şehir, sonuncusu ise sınır hattındaki ücra bir köydü. Asıl zorluk burada başladı. Hocaefendi'nin yüzünde belirgin bir yorgunluk ve hayal kırıklığıyla
Tam 4 saat yürüdük. Ben komutanların göz yumması ile geçeceği zannediyordum. Böyle olacağını bilseydim belki hiç çıkmazdım yola.
gece saat 23 sularında bu yolculuklarının son durağı olan dağın tepesindeki bir eve ulaştılar. Ev Ahmet'in bir akrabasına aitti. Türkçe de bilen Kürt bir aileye misafir oldular. Onlara eşlik eden rehber durumu açıklıyordu.
Ha bu sınır köyüdür. Eskiden sınırlar çizilirken köyün bir kısmı ha bu yanda kalmış, diğer kısmı da öbür yanda kalmıştır. Köylüler de akrabalar, ne yapsınlar beçaralar. Özlerine göre bir yol bulup birbirlerine gidip gelirler.
Ev sahibi zaten onları bekliyordu. Hazırlıklarını yapmış, koca koca köftelerle donatılmış bir ziyafet kurmuştu. Hocaefendi bu beklenmedik misafirperverlik karşısında derin bir duygusallık yaşadı.
Hane halkının hiçbir çıkarı olmamasına rağmen sergiledikleri bu civan mertlik beni derinden etkiledi.
Hacdan döndüğümüzü öğrendiler, ondan bu kadar hürmet ediyorlar.
Yatsı namazını kılalım.
Diye teklif edince ev sahibi onları yatak odasına buyur etti. Odanın duvarında şaşırtıcı bir manzara vardı. Aile fotoğraflarının hemen yanı başında Kürt sinema sanatçısı Yılmaz Güney ve Iraklı Kürt lider Mustafa Barzani'nin resimleri asılıydı. Hocaefendi namaza duracakları esnada gördüğü bu manzara karşısında şaşırmıştı. İçinden,
Adam abdestli olmalı, gelip bize uydu. Böyle bir siyasi düşünceleri olmasına rağmen dini hisleri kuvvetli demek ki.
Ev sahibi misafirlerini rahat ettirmek için gece çocuklarını bahçeye çıkarıp dışarıda yatırdı. O zorlu şartlara rağmen böyle bir evde kalmak Hocaefendi'ye manevi bir yük olmuştu.
Aile dışarıda yatarken bizim içeride uyumamız beni çok üzüyor.
Sonra oradan başka bir eve gittiler. Onlar da biraz Türkçe biliyorlardı. Bu ev ilk kaldıkları eve göre daha küçüktü. Evin bir de küçük yatak odası vardı. Ev sahibi misafirlerini salona buyur etti.
Gece çok az uyudum.
Zihnen çökmüş durumdaydı. Hemen uzanması için bir yastık verdiler. Kısa süre sonra evin gelini yemek getirdi. Hocaefendinin yemediğini görünce üzüldü ve durumu kayınpederine şikayet etti. Hocaefendi o ev sahibi hakkında ileride şöyle diyecekti.
Zeki biriydi. Bize o gün iyilik adına ne varsa yaptı. Oğlu Halep'te memurmuş. Akşam bulunduğumuz eve geldi. Hacdan döndüğümüzü duyunca o da çok iltifatkar davrandı. Abdest almam gerekti. Memur olan oğlu bizim şarktaki edep usulüne göre havluyu omzuna attı. İbriği eline aldı, başıma dikildi.
Abdest suyunuzu ben dökecem.
O sıkıntılar içinde yer yer Allah'tan rahmet esintileri geliyordu.
Ancak onları sınırdan geçirecek olan adam, yani Ahmet, Kilis'ten gelmemişti. Hocaefendi Hayati Bey'e döndü.
Ümitlerimiz bir kere daha sarsıldı.
Haklısınız. Akşam oldu, bekle bekle Ahmet yok.
Şimdi ne olacak? Bundan sonra ne yapacağız?
İçlerindeki tedirginlik vakit ilerledikçe büyüyordu.
Acaba yanlış mı anladın? Akşam oldu, gece oldu, ertesi gün oldu yok. Ertesi gün akşam oldu yine yok.
Hayati Yavuz Ağabey kendi kendine,
Acaba yanlış mı anladım?
Hocaefendi ise zihninde durumu analiz ediyordu.
Yani geriye dönmek en az mayınlı araziden Türkiye'ye geçmek kadar tehlikeli. Onun için ileriye atılan her adımı kâr sayıp hep ileriye gitmeliyiz. Mecburen bekleyeceğiz.
Ahmet hala ortalarda yoktu. O an sessizlik içlerindeki gerilim sınır hattındaki dikenli teller kadar keskinleşivermişti. Herkesin gözü, umudu ya da felaketi getirecek olan o tek kapıdaydı. Her geçen dakika umutlarını ezen bir çekiç darbesiydi. Ahmet gelecek miydi yoksa vaz mı geçmişti?